Hepinize merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz YouTube kanalıma arkadaşlar. Bugün Free Fire oynayacağız arkadaşlar. Deli bir maç bizi bekliyor arkadaşlar. Bakalım kaç kill alacağız, kaç hasar vereceğiz arkadaşlar. İnşallah iyi bir maç çıkartırsınız. İnşallah iyi bir maç çıkartırız arkadaşlar. Yeni kurdum arkadaşlar. İlk videorum. Bakalım ne yapacağız. Şöyle güzel bir maç çıkarsaydık güzel olurdu arkadaşlar. Yeniden hoş geldiniz arkadaşlar. Abone olup like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Hadi bakalım. <clears throat> Lan şimdi öleceğim. Oyun bug'dayken arkadaşlar sakın Kalahari haritasına gitmeyin. Lan. Hı. Tamam arkadaşlar, oyun bug'dan çıktı. Şunu şuraya aldım arkadaşlar. Dürbünü kapatamadım. O yüzden bir sıkıntı oldu. Şöyle. Oo bak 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 bak. İlk elden hata yaptılar. Şu arkadaşını kurtarmadan ben bir gitseydim. Tamamlasaydım kilimi de. Kardeşim hayırlı uğurlu olsun kafan. Kendine dikkat et. Sen de güle. Güle. Arkadaşlar 1 vs 3 attık fark ettiyseniz. 1 vs 3'ümüz hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Direkt ben şöyle yelek melek alacağım. Sabaha kadar oynayacağız, sabaha kadar. Dedim arkadaşlar şöyle bir hasar vererek gitsek arkadaşlar bizim için çok güzel olur. Şöyle devam edelim. Bakalım kim kim var. Normalde arkadaşlarım bu saatte oyunda olurdu arkadaşlar. Bugün olmadılar. Niye bilmiyorum. Bizim tabii ki de takımımız her zaman iyi. Bak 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 bak. Başka isteyen M500. Bak tavsiye ederim, masajı çok güzel. Sen bir düş kankam. Deagle'ını alırım. İnelim aşağı. Lan.
Gel lan buraya. M500 vektörümden çekeceğim var. Sıktın kaçmayacaksın. Lan. Sen ne ara geldin buraya ya? Lan o kadar hasar verdik be. Hasar da vermedik ha, çaktırmayın. Şöyle bakalım. Yukarıdan alacak bir şeyim yok. Direktmen dalalım. Çayınız kahveniz de yanınızdaysa arkadaşlar devam edelim. Ben oyunda çayımı içiyorum. Zevkliyim. Lan öyle mi koşulur? Bak şöyle koşacaksın. Yaklaşan yaklaşan. Kankam hoş geldin, güle güle. Lan. Nasıl kafada? Oh lan. Deseniz orada 3 kişiyiz. Sıkma sıkma sıkma, ben size şaka yaptım ha. Gördüm. Papa istememe gerek yok arkadaşlar. Geldiler zaten. 1 vs 3 adamın işini biliyorlar arkadaşlar. Teker teker gelseler elimde de vektör var. Ne yapacağımı bilmiyorum. Şöyle şuradan bir kaçtık da. Şuradan bir atlayak. Bir kit basak. Güzel topuk yaptık. Gelen var mı? Da. Lan buzu kurmadı be. Bekle lan. Oha ha hayır. Hadi la benim elim kaydı ya sen. Bekle oğlum. Ben burada arkadaşlarımla sohbet eder. Sen orada bana onu yapar he. Ölümün de ecelin de benim elimden. Kaçışım var mı? Yok. Çok yorulduk arkadaşlar. Güzel hasar arkadaşlar da. Bir güzel oynasalar bizimkiler. Şöyle maça biraz renk katsak. Lan yeme beni. Yeme yeme.
Arkaladı da ben ne yapacağım ya? Lan ben kafa niye atamıyorum ya? Çıldıracağım ya. Tarala tarala yapacağım bir şey yok. Ben burada kafa denerken öl. Taralayacağım ben arkadaşlar. Çare yok. Adamlar illa diyor gel bizi tarala. Biz onu hak ediyoruz. Ben de size hak ettiğinizi vereceğim, merak etmeyin. Sadece bekleyin. Çift vektörü öyle taranmıyor. Dur gelim öğreteyim. Şöyle dalalım. Adamlar bizi görmeden. Dal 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 dal. Saklan. Hangi maç olursa oynayın arkadaşlar. Mutlaka bak, mutlaka arkadaşlar. Hızı kullanın. Hız hep işinize yarar. Lan ben taralayacağım lan. Kafa atamadım. Bari taralayak. Attım da. Başlayacağım öyle kafaya. Arkalamasa iyi olur. Lan bir kişi kaldı. Gel lan buraya. Büyük ihtimal. Oo, buzlara gel. Tamam bu bizde. Neredesin lan? Tek kişi. Ne yapacağım? Bizi teker teker öldürmeden başka şansın yok. Tabii hepimiz senin üstüne aynı anda gelmezsek. Genellikle buradan çıkıyor adamlar arkadaşlar. Tam yukarıdan. Tam sen sakin ol, geldim sana aga. Nasılsın, iyisin? Lan. Bak. Ya ben niye kafa atamıyorum? Şöyle şunu alak. Deagle'ımızı da çekelim arkadaşlar.
Zeba Kadir oyundayız. Arkadaşlar, benim yedek hesabım daha böyle 1-2 hafta oldu arkadaşlar alalı. Hatta 1-2 hafta da değil. Böyle 3-4 gün oldu evet arkadaşlar. 3-4 gün önce aldım. Lan 3-4 gün önce aldım da. Bunlardan adam hani. Adam tutar taralar. İşiyor. Ne yapsın? Lan. Nasıl akıllar ya? Lan elim. Hep şu taşa değiyor arkadaşlar. Çıkıyorum. Lan niye tamamladın ya? Bize ha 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 çekmişti be. Tut bakayım yukarıdaysan. Yok lan tutmaz. Aga be. Lan ben niye beklerken sen vuruyorsun? De ben buradayım, gelim oraya. Lan yukarı. Of. Arkadaşlar ya oynamadan da durmak sıkıcı oluyor. Bir taraftan. Şimdi bizimkiler bir adama dalsa. Görseler adamı dalacaklar. Dedim de gördüler büyük ihtimal. Lan orada değil. Ah.